İki arabanın arasında kaldı.
Aa, bir şey yok değil mi? Şuurun yerinde. Birinci yerinde mi? Tamam. Geliyor, ambulans geliyor. Panik yapma. Dediklerimizi anlıyorsun değil mi? Çok yaptı. <laughs> Her şey ayarındaysa videomuza başlayabiliriz. Hepinize selam arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı olmayıp olmadı.
Geri al. Geri al.
Baştan. Dur şurada yapayım o zaman. Niye bekliyoruz ya? Neyi bekliyoruz? Hepinize selam arkadaşlar. Türkiye'nin tek yakışıklı olmayıp da sempatik olan Motovlog kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Burak. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Bugün e, yirmi iki Kasım, yok yirmi bir Kasım pardon. yirmi bir Kasım ve ben hala sivitle dışarı çıkıyorum. Çünkü İzmir'in biliyorsunuz ki en güzel yanlarından bir tanesi kışın hem geç gelmesi hem de kışı çok fazla hissedilmemesi. Bu şehirde böyle güzel yanları var. Yağmur yağmıyor, güneşi görüyorsunuz, havayı görüyorsunuz. on numara beş yıldız. İzmir'in en güzel yanlarından biri de bu. Arkadaşlar size, evet, altında yine R yirmi beş var. Bir arkadaşımın R yirmi beşi. <laughs> Bu arada bir arkadaşımın kim olduğunu bilenler de bir arkadaşımı son yorumlara etiketlerse çok sevinirim. <laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuzun içeriği ne olacak söyleyeyim. Size kendimi tanıtacağım. Tabii çoğunuz beni tanımıyor tam olarak, hani hayatımı bilmiyor, neler yaptığımı bilmiyor, geçmişimi bilmiyor, hiçbir şey bilmiyor benim hakkımda. Hani size kendi hakkında bilgiler vereceğim ki benim nasıl bir insan olduğumu, nasıl bir karaktere sahip olduğumu bilin diye. Bunu daha önce yapacaktım, unutmuştum. Hani dedim ki yapayım bari. Evde bütün gün boş boş oturuyorum. Dedim ki bir arkadaşımı aradım. Dedim ki arkadaşım motorun lazım, alabilir miyim dedim. O da al kanka dedi. Verdi. <laughs> Bu arada şaka maka bu Berat'ın motoru arkadaşlar. Yani zaten biliyorsunuz. Beni tanıyan herkes Berat'ı tanıyor. Aşağıda YouTube kanalını koyacağım. Ona da abone olmayı unutmayın bu arada. Dediğim gibi bu videonun konsepti tamamen kendimi size bütün en ince ayrıntısına kadar tanıtmak olacak. Böyle bir vlog, tatlı bir vlog yapılacak. Ee, zaten ismimi soy ismimi biliyorsunuz arkadaşlar. Burak Ertekin. yirmi altı yaşındayım. Ee, aslen Samsun Çarşambalıyım. Bu arada bunu çoğunuz bilmiyordur muhtemelen. Sadece yakın arkadaşlarım biliyor. Aslen Samsun Çarşambalıyım. Ama doğma büyüme İzmirliyim. Ça- tabii ki de Samsun'a gitmişliğim, e, çok durmuşluğum var ama sadece baba kısmım Sa- Samsunlu. Ne oluyor lan? Kornaya biri basılı tuttu, bir şeyler oldu. Neyse, aslen Samsun Çarşambalıyım. Doğma büyüme İzmirliyim. Onun dışında yirmi altı yaşındayım. yirmi dört Kasım'da da yirmi yedi olacağım arkadaşlar. Bu videoyu attığım zaman muhtemelen bir gün sonra <laughs> doğum günüm, haberiniz olsun. Doğum günümü kutlayan kutlamayan şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Onun dışında başka Size nelerden bahsedeyim? Mesela ekstrem bağımlısı bir insanım. Zaten motor süren insanlar biliyorsunuz normal insanlar olmuyor genelde. Ekstrem bağımlısıyım. Çocukluğumdan beri, yani yaklaşık bir lise birden beri falan, birden beri falan. Aha, kaza olmuş. Ne olmuş? Ne oluyor? Oo. Geçmiş olsun. Birinci yerinde mi? Tamam. Yayaya mı çarptı, arabalar mı çarpıştı?
Araba iki arabanın arasında sıkıştı. Biz böyle kaydık, döndü araba, kayınca döndü araba, iki arabanın arasında kaldı.
Hı hı. Aa, bir şey yok değil mi? Şuurun yerinde. Hiçbir sıkıntı yok. Dediklerimizi anlıyorsun değil mi? Tamam. Hiçbir şey yok. Tamam. Tamam. Kafasını... Geliyor, ambulans geliyor. Panik yapma.
Geliyor. Hayır hayır, hiç başını oynatma. Ablam başını oynatma.
Şey, vücudunu tam yatırabilirsin. Vücudunu tam yatırabilirsin. Yavaş bir şekilde yatırın. Sıkıntı olmaz. Kafasını hareket ettirmeyin yeterli. Aman aman aman. Ya vallahi üzüldüm. Ama bir şey yok gibi duruyor ya. Kafasına darbe almış ama şuuru falan yerinde. Baygınlık da geçirmiyor. Kanaması da yok. Hani yoğun bir kanaması da yok. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Evet, başında daha fazla insan toplanmasın. Devam edelim. Ambulans yolda zaten ve dediğim gibi hani şuuru yerinde, sorularımıza cevap veriyor. Başı dönmüyor. Sıkıntı olduğunu zannetmiyorum. Bütün şeyim şu an var ya, bütün şevkim kaçtı ya. Bak moralim bozuldu kıza. İnşallah bir şey olmaz ya. Zannetmiyorum bir şey olacağını da yine insan üzülüyor ya. Eyvallah. <laughs> Neyse, nerede kalmıştık arkadaşlar? Dediğim gibi bu videoyu gördüğünüz zaman ben yirmi, e, çoğunuz hadi gördüğü zaman yirmi yedi yaşıma basmış olacağım. Başka ne anlatayım? Ha, ekstrem spordan bahsediyordum. Arkadaşlar lise birden beri e, ben sporla uğraşan bir insanım. İlk önce fitness'la başladı bu spor tutkunluğum. Ondan sonra fitness bana yetmedi. Ekstrem sporla da ilgilendim, normal sporlarla da ilgilendim. Bunları sayacağım size sırayla. Öncelik olarak bir normal sporlardan başlayayım. E, masa tenisi, tenis, badminton, e, handball e, gibi sporlarla uğraştım. Ya çoğunuzun bildiği sporlar bunlar zaten. Voleybol Bunlarla uğraştım. Onun dışında ekstrem spor olarak e, neyle başladım? Patenle başladım. E, sonra rampa patenine geçiş yaptım. Ondan sonra e, yetmedi. Bir de üstüne kayak ekledim. Kaykay ekledim. E, onun dışında snowblade, snowboard ekledim üstüne. Ve en son olarak da şu anda aktif olarak kickbox yapıyorum. Kickbox'a da yaklaşık dört yıldır falan uğraşıyorum. Bu paten, kayak e, sporlarını falan yaklaşık sekiz yıldır falan yapan bir insanım. Hani her kış düzenli olarak Uludağ'a gidip e, düzenli olarak kayak şey yapıyorum, hani snowboard yapıyorum. Onun dışında başka ne söyleyebilirim size? Arkadaşlar yay burcuyum özellikle. Yay burcu özelliklerimi taşıyor muyum? Evet, taşıyorum. Baskıya gelemeyen, özgürlükçü bir insanım. Sınırlanmaları, sınırlanmayı, sınırlamaları sevmiyorum. Bu tarz şeyleri sevmiyorum. Onun dışında başka ne var? Anı yaşayan bir insanım. Eğlenceli bir insanımdır. So asık suratlı, e, tavırlı insanlardan değilim. Soğuk insanlar değilim. Tanımadığım insana bile sıcakkanlı yaklaşabilen bir insanım. Yargı, yargılamayı seven, yargılanmasını da seven bir insan değilim. Başka aklıma ne gelsin ki? Başka ne olabilir? Ee, şu an yalnızım arkadaşlar. Bekarım. <laughs> Bekarım. <laughs> Hiçbir kız beni sevmiyor. <laughs> Yıllardır yalnızım. <laughs> Kısmetlerime bekliyorum arkadaşlar. <laughs> Berat motorun hava filtresini falan her şeyini temizledik. Daha da torklandı falan dedi de ya abi, hala yine benim gözümde hala yine bir R yirmi beş. Bugün hava güzel ya, çoğu motorcu da dışarıda. Ha, bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Benim YouTube'da YouTube'a geçmeden önce, geçiş yapmadan önce ben yaklaşık beş yıldır falan, aynen beş yıl falan Twitch platformunda yayıncıydım bu arada arkadaşlar. O yüzden bu kadar yatkın konuşabiliyorum. Hani bu kadar e, sözleri söylerken takılmıyorum. Bu tamamen Twitch'ten gelen yatkınlık. E, yaklaşık beş yıl falan Twitch'te yayın yaptım düzenli olarak ve hani orada bir e, tabii bir yere kadar geldim ama geldik yani emeğimin açıkçası orada Twitch'te birazcık emeğinin karşılığını alamıyorsunuz. Sebebi de şu, e, yani şans faktörü her zaman etkin. Onun dışında şans faktörü yetmiyor. Bir de üstüne hmm, ne gerekiyor? Hani bir tanıdığınız olması falan gerekiyor. Evet, iki tarafımda motorcu kardeşlerimle yanlıyoruz. <laughs> Ha? Evet. <laughs> Oğlum şu manetini yaptır artık ya. Ne para, yüz elli lira lan. Acını acındırma kendini. Aa, biz de öğrenciyiz. E, ne? E. <laughs> Onun dışında başka ne? E, Twitch'e baktım, hani Twitch olmuyor artık, hani e, devamı getiremiyorum artık, hani şevkim de tükenmişti. YouTube'a geçiş yapayım dedim. Sağ olsun hani arkadaşlarım falan yanımda da oldu, desteklediler de.
En torku bitiyor bu makinenin. Sağ olsun hani arkadaşlarım falan da desteklediler. YouTube'a geçiş yaptım ve YouTube'da gerçekten ben YouTube'u geçiş yapmadan önce YouTube'un daha kötü bir, daha kötü ve hani geliştirilmesi daha zor bir yer olduğunu zannediyordum. Meğersem hiç öyle değilmiş. YouTube'da gerçekten karşılığını alabiliyormuşsun. Yani onu fark ettim. Ve hani bu beni aşırı aşırı derece şevklendirdi ve hani YouTube'u daha çok video atma isteği oldu. Ne bileyim daha çok önemsemeye başladım ister istemez. Ve böyle de gün geçtikçe zaten görüyorsunuz büyüyoruz. Gün geçtikçe daha çok hani içerik düşünüyoruz. Daha çok özen gösteriyoruz videolarımıza. Düzenli video atılabilir kıvama getirmeye çalışıyoruz. Çalışıyorum daha doğrusu. Umarım başarılı oluruz. Ee, hayatımda ne var bilmenizi istediğim, istediğim düşünüyorum. Yok ki şu anlık hiçbir şey ya. Vallahi her şeyi anlattım. Benim hayatım bundan ibaret arkadaşlar. Vallahi aklıma başka hiçbir şey gelmiyor. Yemin ederim. Tükendi bitti. Söyleyeceklerim. Hadi kapatayım o zaman videoyu. Şaka şaka. <laughs> Kapatmıyorum, tamam. Durumlar böyle. Bir teker yapayım mı şurada bir hardcore? Kanka kaldıramıyorum bu motoru ben. Bu motor tekere kalkmıyor ya. Ya da ben kaldıramıyorum. Diyorum biraz daha çevireyim kalkar falan yapıyorum da yok kaldıramıyorum ya. Çok şey çek, elimi çekmem lazım. Yukarı doğru böyle çek, asılmam lazım. Aa, pelikan lan. Aha pelikan var. Leyl yok lan pelikan. Pelikan lan o. Pelikan pelikan. Pelikan o. Buradan bir umu döneyim bir yok ya incir altına gideyim. İncir altına bir kaçalım. Bir incir altına bir sahile bir bakalım. Bakalım kaç motorcu var bugün. Bugün bir de pazar. Bugün var ya bütün kırmızılara da ben denk geliyorum ya. Ay ay. Hava ne güzel ya. Vites atamadım ya. Vites atamadım. <laughs> Tekere geldim bu sefer vites atamadım. Hemen kesiciye giriyor motor. Ha bu arada bu arada bu arada şunu da özellikle belirtiyorum arkadaşlar. Bundan sonraki videom ne olacak söyleyeyim size. Bu arada ben video atmayacağım diye karar almıştım, hatırlayın. Ee, sonra arkadaşlarım dedi ki saçmalama, sakın öyle bir şey hata yapma. Video atmazsan kanalın aktifliği gider ve hani ee, neydi ismi, gelişmen çok zorlaşır. O yüzden sakın öyle bir hata yapma, video atmaya devam et. İnsanlar seni e, R yirmi beşte de izler, başka motorlarla da izler, sorun değil falan dediler. Ben normalde atmayacaktım, gerçekten atmayacaktım ama arkadaşlarım çok ısrar etti ve sakın öyle bir hata yapma, ee, geri dönüşü çok kötü olur senin için dediler. O yüzden fikrim değişti ve o yüzden video atıyorum bu arada arkadaşlar. Şu an Ee, şunu belirtiyorum arkadaşlar. Bir çekiliş daha yapacağım bu arada. Bu sefer Instagram'dan yapacağım ama mesaj yoluyla değil. Bu sefer daha farklı bir çekiliş yapacağım. Arkadaşlar bir sonraki videomda e, yine birinizi alacağım arkama. Okul çıkışı yine geleceğim. E, neyle alacağım hiçbir fikrim yok. Belki yine C B R bin R'la gelirim. Belki R altı ile gelirim. Belki M T sıfır yedi, belki R yirmi beş, belki Duke'le üç yüz doksan'la gelirim. Hiç belli olmaz. Ama yine birinizi almaya geleceğim okul çıkışı. Eğer bu çekilişe katılmak istiyorsanız sizden tek ricam Instagram'a attığım son fotoğrafın altına üç tane ne bileyim sınıf arkadaşınız olur, e, normal sokakta, sokakta mahalle arkadaşınız olur ya da bir e, akrabanız, kuzeniniz olur falan filan. Onlardan birini etiketleyin. üç kişi pardon, üç kişiyi etiketleyin. E, etiketleyenlerden alacağım ve takip edenlerden alacağım. Bak geçen sefer adam mesela mesaj atmış, tamam mı? E, mesaj atmış, takibi geri çekmiş mesela. Mesaj atıyor. Abi beni de alır mısın diyor. Takibi geri çekiyor, sonra almamı bekliyor. Yani ben nasıl alayım? Zaten üç kişiyi falan öyle eledim yani, düşünün. Bu seferki çekilişte arkadaşlar fotoğrafın altına üç tane arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Fotoğrafı beğeniyorsunuz. Bir de yorum şey yapıyorsunuz. Neydi ismi? Ee, söyleyiverin. Ha, takipte kalıyorsunuz. Ee, ve yine birinizi aranızdan çekilişe rastgele birinizi alacağım. Bu kız da olabilir, erkek de olabilir. Hiçbir belli olmaz. Dediğim gibi sadece tek e, sizden ricam hani çok kilolu ya da e, çok küçük bir arkadaşımız olmasın. Bunlar sıkıntı yaratıyor çünkü. Sizden tek ricam bu. Başka bir ricam yok. Ee, çekilişe katılmak isteyenler tekrar rica ediyorum. E, tekrar belirtiyorum arkadaşlar. Son e, Instagram fotoğrafımın altına e, kendinizi ve kendinizi demişim, üç tane arkadaşınızı etiketliyorsunuz. E, ve dediğim gibi takipte kalıyorsunuz ve öyle seçeceğim, belirleyeceğim. Haberiniz olsun. Bu videoda bu kadardı. <laughs> Böyle bir gezmiş olduk. Bir içerik çekmiş olduk yine. Bu sefer yanımızda bir arkadaşımızın motoru R yirmi beşimiz var. Görüyorsunuz kayış. Belki bununla gelirim ya. Bilmiyorum, bu da çok güzel motor. Okul çıkışınıza ya da ne bileyim almaya sizi. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok cici bakın. Hepinize koskocaman bir bay bay.